Gel. Gel buraya. Tyson, gel. Gel oğlum buraya gel. La buraya gel. Bak şerefsize bak. Oğlum. Gel buraya. Buraya geç. Geç buraya. Şimdi arkadaşlar sağ sola bakıyorum kedime de girmesin diye buraya. Kedi bunu görmeden giriyor. Aman diyeyim sonra sakatlık çıkmasın. Yani büyük sıkıntı yaşarız yani öyle. Şu kediler bazen giriyor buraya. Sürekli şöyle bir arkamı çevreye bakmak zorundayım. Şimdi biliyorsun insanlar diyecek vay efendim pitbull saldırtıyor falan diye. Hiç onunla uğraşamam. Tyson da burada ihtiyacını gideriyor. Çıkacağız zaten şimdi. Şimdi yoksa risk alırız yani başımıza burada. Bir ara kedi falan kovalıyordu. Başka köpekler burada. Aman diyeyim. Kediler de inatçı ha. Habire gireceğim diye uğraşıyor buraya. Kedilerde de var inat. <clears throat> Ya Tyson da inatla adamın önüne gidiyor ya. Tyson. Buraya gel.
Ananı satayım. Demire vurdum açıkta.
Abi ya. Tyson abi açar mısın?
Bir dakika dur. Kedi var orada arkadaş. Şşt. Bekle bir dakika da.
Kötü.
Şu kedi bir gitsin de çünkü... Ay. Gerçi kedi şeyde ya. Diğer tarafta. Kedi diğer tarafta Allah'tan ki neyse sıkıntı olmadı. Neyse ki kedi diğer tarafta şükür. Ya oğlum sana ne kediden ya. <laughs> Gerçi kedi Allah'tan diğer tarafta ya. Allah'tan diğer tarafta. İyi, kedi gitmiş yani. Şu kediler biliyorsun arkadaşlar sıkıntı köpekler için sevmiyorlar. Kardeşim ben çıkacağım şimdi ama gerek yok, girme girme. Çıkacağım ben şimdi, girme. Orada kuş ötüyor, ona bakıyor. Ben şimdi çıkacağım ya kardeşim. Hani boşuna girmiş olursun yani. Video tamamlansın çıkıyorum.
Sallanacak.
Sallanacaksan gel. Sıkıntı yok.
Zaten bir de arkadaş, bir buçuk arkadaşlarımın evine gideceğim.
Gel. Gel o sana şey var. Tyson.
Beni gördü ya bir, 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 iki, bir iki gündür görmüyor.
Hmm.
Ondan böyle geldi değil mi?
O, aha, o şey ya, oyuncu bu köpek. Bunda sıkıntı yok. Ama işte o kedilere çok dikkat etmem lazım. Biliyorsun demin koştuğunu gördün değil mi? Şuraya doğru. Neyse ki kedi arkadaydı yani.
Yoksa gördü.
E, kedide de inat var şimdi abi. Niye geliyorsun inatla buraya yani? <laughs>
Köprü olduğunu görüyor, bilerek geliyor.
Ya bir de içeri kadar girmiş şurada. Bakıyor buna. Ya millet sanacak ki ben köpek saldıracağım falan sanacak. O riski almak istemiyorum yani. Ben şimdi çıkacağım zaten ya. Video tamamlansın. Biraz daha zaman geçsin öyle çıkacağım ben de.
Sen de o sıra Tyson'ı biraz seversin, ben de çıkarım. Gel Tyson, seni sevsin oğlum. <laughs>
Yani bir iki gün beni görmediği için üstüme koştu öyle değil mi?
Oo, bacağı vurdu. Oğlum dikkat et be, ayağını vurdu orada. Neyse acımamıştır ya onun. Ya acımış mıdır bilmiyorum ki.
Benim burnumun şurası kırık.
Niye?
Bir Tyson bir at, hani bir kere Tyson bir atladı üstüme, şu tarafıma.
Ha. Benim de burnum bir şey oldu ya. O şey işte hani oyunculuğunu gösteriyor aslında. Hani ama cüssesini bilmiyor. Hani oyun oyun olarak atlıyor.
Cüssesi inik olsa tamam diyeceğim de.
O şey olarak oyun olarak atlıyor ya, şimdi bilmiyor da. Bunlar biraz şey var. Gücünü kullanım orantısız kullanıyorlar.
İşte Kangal
Ya bizim arkadaşta kangal var. Akşam burada getirebilirsek getiririz. Burası kaçta kapanıyor?
dokuzda.
Burası.
Aa dur dokuzda dokuzda kapanıyor da adam bir bir şeyde. Adam genellikle beş altıda kapatıyor.
Ha, akşam yani erkenden kapatıyor.
Evet.
Ha.
Ramazan ayı olduğu için.
Aynen doğru. Akşam yedide sokağa çıkma yasağı oluyor ya. dokuzdu yediye çektiler onu. Neyse ben şuralara yine bir bakayım da. Aman diyeyim ha.
Bir şey de var ya, ben buraya bir sabah, yani senden geç, ben buraya daha hani ilk şafak kalk, kalktı ya.
Hı hı.
Ben buraya bir kangal getirdim. O da kedi delisi. Kedi giriyor kovuyor. Aynı kedi giriyor kovuyor.
Öyle öyle köpeklerin hepsi öyle ya. Ama şimdi şöyle bir durum var. Köpek onu kovalasa bile millet sanacak ki ben ona saldırtıyorum sanar.
He.
Ben de başımı işe almak istemiyorum yani. O yüzden hani kedi oldum direkt kovuyorum. Bu bir de hızlı koşuyor biliyorsun şerefsiz.
Bu bizden hızlı koşuyor.
Abi. Neyse.
Ben ama kangalı götür, geri götürdüm bugün.
Ne?
Kangalı geri götürdüm.
Niye?
Abi şey olabilir. Hani şimdi beş altı tane kedi girer. Kangal onu boğar. Ondan sonra benim başıma bela açar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Millet işte millet bilmez ki yani kedinin girdiğini. Ben şu an var ya her yere dikkatli bakıyorum yani. Ben bir yere arkadaşımla buradayım. Kedi girmiş ortaya kadar Tyson'a bakıyor. Tyson bunu kovaladı. Tyson tuttum ben neyse ki.
Yoksa öldürecekler anasını.
E tabii canım. Yani o riski almam yani.
Bak kedi kovalamada usta pitbull. Bak ciddi ciddi.
Ama yine de dediğim gibi hiçbir zaman hiçbir canlıya zarar gelmesin yani. Ne olursa olsun tabii.
Tutabildiğin kadar tutuyorsun. Köpek de senden güçlü.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Köpeğin tasmasını tutar, köpek de başına seni sürükler.
Arkalara bakalım da. İyi, kedi medi yok. Bazen o turuncu kedi giriyor buraya.
O, o çok bela alıyor.
<laughs> Burada bir tane baş köpek vardı. Adam getirmiş köpeğini. Baktım köpeğe böyle şey yapmaya çalışıyor. Dalıyor. Adam kediyi kovdu.
Hani şey yani.
Bak benim dediğim Doberman var ya, buradan geçiyor.
Ha?
Gıcık gibi.
Ha o yuk- yukarıki tarafta oturuyor biliyorum, Ateş adı.
Evet. Doberman buradan geçiyor. Arada sırada buraya getiriyor abi.
Buraya mı getiriyor?
Evet.
Ha biliyorum, ben bir ara şu ilerideydim. Köprü tarafında. Tyson'a karşı karşıya geldiler ya. Adam getiriyor, görüyorum onu.
Ee, Tyson avladı mı?
Tabii canım, birbirlerini avladılar. Ama Tyson avlamadı ilk. O havladı, havladı diye bu da havladı ona.
Sen kim muhatap yapıyorsun lan?
Yani Doberman güçlü değil ki Pitbull kadar.
Evet ya ama net pitbullları.
Bu Pitbull ama şey değil yani öyle. Sokakta gördüğüm Pitbull'lar gibi değil.
İşte kolay.
Bunun devlet onaylı her şeyi var yani.
Bilmiyorum.
İşte pasaportu var, kimliği var işte.
Siz bunu şu an bir kapıştırsanız devlet diğer, diğer direkt elinden alır.
E tabii canım. Hani onu yapan zaten alsın yani bir zahmet. Öyle yapan şerefsizler var köpeklerini kavga ettiren. O köpekler bir zahmet alınsın. Çünkü günahtır yani, can hepsi.
Yani şey bak, Rottweiler'la Pitbull'u boğuşturuyor. Bir videoya çekiyor tabii böyle.
Öyle bir şey olduğu zaman direkt polise haber ver.
Ben direkt o videoyu kaydettim. Polise haber verdim. E, o, o, onu buldular. O köpekleri elinden aldılar.
Heh, bak mesela köpek dövüştürdüklerini gördüklerin zaman, gördüğün zaman direkt polise ara, hiç şey yapma. Abi de köpek dövüştürüyorlar diye. Anladın mı?
Hı.
Öyle şey yapmaya bak.
Kangal bile olsun elinden alırlar.
Aynen öyle. Ya kangalı almazlar da yasak değil o. Anca ceza.
Yok hayır, kangalı dövüştürseler direkt alırlar. Başka bir devlete teslim ederler.
Başka devlete niye teslim etsin oğlum? Adam kendi köpeği zaten. Türk köpeği ya o. O yüzden.
Ama kangalı kapıştırıyorlar burada.
Ceza keserler. Yüklü miktarda. Adama da hapis cezası bile verebilirler. Yani o e, hakimin, savcının kararı artık o da.
İşte.
Neyse ben de videoyu kapatayım.